Merhaba. Bugün 23 Kasım. Gündemin kapısını aralıyoruz ve içeriye baktığımızda siyasetle güvenliğin, ekonomiyle uluslararası gerilimin, şehir hayatıyla diplomatik angajmanların birbirine çarptığı yoğun bir tablo görüyoruz. O yüzden bugün kısa kesmek yok, direkt manşetin göbeğine iniyoruz. Anlatacak çok şey var ama hepsi birbirine bağlı. Gelin zincirin ilk halkasından başlayalım. Önce Polska'daki iç siyasi iklimle açılış yapalım. Çünkü siyaset sahnesinde haftalardır biriken gerilim bugün yeni bir seviyeye çıktı. Kabine içindeki kilit isimlerin arka kapı görüşmeleri, parti içi hiziplerin netleşmesi, muhalefetin sertleşen dili ve iktidarın buna karşı kurduğu iletişim hattı ülke genelinde ciddiyetle takip ediliyor. Özellikle son 48 saatte yapılan açıklamalar önümüzdeki dönemde daha da sertleşecek bir politik iklime işaret ediyor. Hükümetin ekonomi ve güvenlik başlıklarında yeni düzenlemeler hazırladığı, bu düzenlemelerin de parti içi bazı isimlerde huzursuzluk yarattığı konuşuluyor. Sejm kulisleri şimdi kaynıyor. İddialar arasında erken takvimli bazı oturumların planlandığı bile var. Bu da siyasi tansiyonun kısa vadede düşmeyeceğini gösteriyor. Şimdi ekonomiye dönelim. Enflasyonda görülen inişli çıkışlı grafik piyasadaki belirsizliği olduğu gibi vatandaşa da yansıtıyor. Gıda kalemlerindeki mikro artışlar, ulaşım fiyatlarındaki düzensiz dalgalanmalar ve enerji maliyetlerinin kış koşullarıyla birleşmesi bütçe baskısını daha da artırıyor. Ekonomistler önümüzdeki 2 ayın belirleyici olacağını, özellikle enerji maliyetlerinde sert bir yüklenme olursa enflasyonun yeniden yukarı doğru ivmelenebileceğini söylüyor. Merkez Bankası ise söylemde temkinli ama verilerde agresif bir manevra hazırlığının sinyallerini veriyor. Faiz politikasında ani bir dönüş ihtimali masada tutuluyor. İş dünyası yatırım kararlarını beklemeye almış durumda. Herkes bir sonraki adımın işaret fişeğini bekliyor. Ekonomiyi bırakıp biraz güneye inelim, hava şartları. Meteoroloji bugün ülkenin özellikle güney ve güneydoğu bölgelerinde ciddi bir kar yağışı uyarısı yayınladı. Yüksek kesimlerde tipiye dönme ihtimali ulaşım hatları açısından kritik bir risk olarak görülüyor. Kış operasyon ekipleri teyakkuza geçirilirken yerel yönetimler tuzlama ve temizlik araçlarını ana arterlere kaydırdı. Hava koşullarındaki bu sert kırılma özellikle sabah ve akşam trafik akışını ciddi biçimde etkileyecek. Sürücülere yoğun sis, buzlanma ve düşük görüş mesafesi konusunda peş peşe uyarılar yapılıyor. Şimdi uluslararası gündemin en sert dosyasına geçelim. Doğu Avrupa hattında Türkiye, Polska, Ukrayna ve Rusya arasında diplomatik trafik yeniden hızlandı. ABD kaynaklı bazı belgelerde Ukrayna Savaşı'na yönelik yeni bir barış taslağına dair sızıntılar bütün başkentlerde geniş yankı buldu. Taslağın içeriğinde Ukrayna'nın bazı bölgelerinde statü değişikliği, NATO üyeliği yolunun belirli süreliğine askıya alınması, Rusya ile enerji ve ticaret hatlarının yeniden açılmasına yönelik bir çerçeve yer alıyor. Kiev yönetimi bazı maddelerin değerlendirilebileceğini ama temel ilkelerden taviz verilmeyeceğini belirtiyor. Moskova ise taslağı olumlu bulduğunu ima eden ama tamamen sahiplenmeyen bir dil kullanıyor.
Doğu Avrupa güvenliği açısından bu taslak kritik ve eğer masaya inerse bölgenin geleceğini baştan yazar. Şimdi daha insani bir başlığa gidelim. Afrika kıtasındaki ağır insani kriz son bir haftada daha da derinleşti. Özellikle Sudan'ın kuzeybatısında yaşanan çatışmalar sivilleri doğrudan hedef alıyor. Uluslararası kurumlar bölgede sağlık sisteminin çökme noktasına geldiğini, temel ilaçların tükendiğini, suya erişimin kritik derecede azaldığını bildiriyor. Kamplarda insanlar açlık ve hastalıkla mücadele ediyor. Çatışma bölgelerinden kaçan binlerce kişi güvenli bölgelere ulaşmaya çalışıyor. Ama yollar kapalı, sınırlar kontrollü, yardım kapasitesi yetersiz. Bu tablo uluslararası arenada sert diplomatik tepkilere neden oluyor. Ama tepkiler gerçeği değiştirmiyor, bölge tam bir insani felakete sürükleniyor. Şimdi tekrar Avrupa'ya dönelim ve güvenlik başlığını açalım. Polska'da kritik altyapılara yönelik siber saldırı girişimlerinin arttığı bildiriliyor. Özellikle enerji şebekesi, su dağıtım sistemleri ve kamu kurumlarının dijital ağlarına yönelik taramalar güvenlik birimlerinin radarına takılıyor. Hükümet saldırıların kaynağına dair açıklama yapmasa da istihbarat raporlarında Rusya merkezli bazı grupların adı geçiyor. Hibrit savaş konsepti çerçevesinde dezenformasyon kampanyaları da sosyal medyada yoğunlaşmış durumda. Devlet kurumları vatandaşlara bilgi kirliliğine karşı dikkatli olun çağrısı yapıyor. Şimdi şehir hayatına biraz yaklaşalım. Varşova, Krakow ve Gdańsk hattında toplu taşıma sistemleri kış planlamasına geçti. Yoğun kar ve buzlanma nedeniyle tramvay hatlarında hız düşürülüyor. Otobüs güzergahları ara sokaklardan ana yollara kaydırılıyor. Bazı bölgelerde geçici durak kapatmaları bile gündemde. Ayrıca sağlık yetkilileri hava kalitesinin düşmesiyle birlikte solunum rahatsızlığı olan vatandaşların dışarıda geçirdikleri süreyi sınırlamalı öneriyor. Soğuk hava dalgası sadece ulaşımı değil, doğrudan insan sağlığını da etkiliyor. Şimdi siyaset sahnesine hızlı bir geri dönüş yapalım. Son günlerde bazı parti liderlerinin açıklamalarında ton belirgin şekilde sertleşti. Muhalefet hükümeti şeffaflık konusunda sıkıştırıyor. Hükümet ise muhalefeti ülkenin güvenlik çıkarlarını zayıflatmakla suçluyor. Medya kuruluşları iki tarafın da söylemlerini geniş şekilde analiz ediyor. Kamuoyunda en çok konuşulan konu ise tarafların birbirine yönelttiği yeni suçlamaların ne kadar somut, ne kadar siyasi manevra olduğu. Bu tartışmaların önümüzdeki hafta yapılacak oturumlara doğrudan yansıyacağı kesin. Şimdi biraz daha günlük hayata inelim. Perakende sektöründe Noel dönemine yönelik hazırlıklar hızlandı. Ancak lojistik zincirindeki gecikmeler bazı ürünlerin raflara geç geleceğini gösteriyor. Tüketicilere erken alışveriş uyarıları yapılıyor. Sektör temsilcileri özellikle elektronik ve giyim kategorilerinde beklenen talep artışının tedarik zincirini zorlayacağını söylüyor. Online alışverişte ise teslimat sürelerinin uzaması bekleniyor. Yurt dışına uzanalım. Orta Doğu'da tansiyon yine sıcak. Bazı bölgelerde diplomatik çabalar sürerken sahada ateş tam olarak sönmüş değil. Taraflardan gelen açıklamalar bir yumuşama sinyali vermiyor. Bölgedeki bu gerginlik petrol fiyatlarında küçük ama etkili bir oynama yaratıyor. Enerji piyasaları bu dalgalanmaya hassas. Avrupa'da gaz fiyatlarının da hafif yukarı yönlü bir baskı altında olduğu görülüyor.
Şimdi tekrar Polska'ya dönüp trafik güvenliğini açalım. Son 24 saatte yaşanan kazalarda hız, buzlanma ve takip mesafesi ihlali en büyük etken olarak kaydedildi. Otoyol ekipleri sürücülere sert uyarılarda bulunuyor. Özellikle gece saatlerinde bazı bölgelerde yolların adeta cam gibi olduğuna dair bildirimler geliyor. Bu tablo kış aylarının daha başlangıcında ciddi risk oluşturuyor. Sözün özü, tablo karışık. Siyaset, ekonomi, güvenlik, diplomasi ve şehir hayatı birbirini tetikleyen bir dalga halinde ilerliyor. Her başlık diğerinin içine sızıyor. Bu yüzden bugünlük burada noktalıyorum. Bugünün gündemi böyleydi. Yarın yeni gelişmelerle tekrar burada olacağız. Kendinize iyi bakın.